Çok rahatlıkla şunu yapabilir. Abi Ornn ultisi geliyor bize doğru. Jarvan atla içeri, bas gargoyle'u, zaman kazandır.
Ya ona ihtiyaçları bile yok. Bu kompozisyonun, Aurora kompozisyonunun Yuumi ultisi
altıncı yedinci seviye gibi üst koridora gitmişti. Aynısını mesela Absolute'dan görmeyebiliriz. Yani o direkt biz Aphelios Karma'yız, Ezreal Yuumi'yi döveriz mantığıyla şu anda yaptığı gibi rakibinin üzerine daha böyle baskı yaratacak bir şekilde oynayabilir.
Ve Absolute oldukça yüksek bir hasar verdi. Şimdi çok iyi kovaladı orada Black'i. Ve ilk kan hayır! Hayır, daha fazla hasar çıkaran isim Black. Tabii yani.
Son anda çok güzel bir sıçra geldi Absolute'dan.
Yalnız Kireas burada kötü yakalanır mı? Hayır, Chosen.
Oo.
Chosen bu noktada sancağını kullanınca Size hemen orayı değerlendirmek istedi. Şimdi Bendix zor durumda kalacak. O da sıçratmak zorunda kalacak büyük ihtimalle ama yandan Black'le beraber hemen Spars yetişiyor buraya. Black yerine mıhlandı. Saez'in hasarı yetecek gibi duruyor. Saez burada skorunu aldı ve V F Ş L'deki ilk skoru oluyor bu Saez'in. Bir kere daha bu hücrenin içinde sıkışmışlardı ki orada henüz Veigar'ın güçlü olmaması şu ana kadar Aurora'nın zorluk çekmesine yol açıyor doğal olarak. Çünkü erken safhada güçlü olan bir şampiyon değil Veigar.
Ee, değil ama altıncı seviyeydi ve ulti elinden çıkaramadı. Tam bu can seviyesinde, yani iki yüz yirmi iki yüz otuz canı vardı Kireas'ın.
Evet.
Ee, ve kuvvet kitabı, kara mühür, yani tekleyebilirdi galiba Graves orada. Ulti elinden çıkarabilse ultiyi kullanamadı. Menzilden son anda çıktı galiba Kireas. Çünkü iki tane mobil olmayan şampiyon var orada. Aphelios ve Karma var.
Bu arada ortaya bir ulti geldi Juzu'dan ve çok güzel oyun Saez'le birlikte.
Şimdi Bendix'in başı dertte.
Bendix, o kara delik seni kurtarmayacak, senin mezarın olacak. Ve Saez ikinci skorunu alıyor. Yani zaten Saez'in main'i diyebileceğimiz şampiyon Azir. Üstüne bir de yandan yardım gelince çok rahat bir skor oldu. Kireas da yakındaydı. Hemen burada kuleye geldi. Eğer kuleyi belli bir cana indirirlerse alameti açacaklarını düşünüyorum ben.
Evet. Dediğini yapacaklar büyük bir ihtimalle.
Ama bir barikat daha alma, ya bundan sonra bir barikat daha almaları gerekiyor onu yapmak için.
Absolute da yardıma geliyor.
İki barikatı kadar indirmeleri lazım. Kireas şimdi açtı alameti. Arkadan yalnız Madly geldi. Kireas biraz zor durumda. Sıçrası henüz gelmiş değil ama Kireas yerine Absolute'a odaklandı Madly burada. Alamet de hatırı sayılır bir hasar verecek. Her ne kadar kuleyi alamamış olsalar da neredeyse burada Madly'yi düşürecek kadar hasar çıkaracaklardı.
Yuumi yetişti.
Madly son anda çıktı oradan ve böylece Dark Passage orta koridorda
Ejder'e gitmelerine. Bir daha üstlerine dönebilirler isterlerse. Yani tabii alacakları bir eşya da varsa. Waste'inin galiba yok.
ve Alev Vadisi geliyor.
Sen bu maçta bulut mu görmek isterdin yoksa alev mi?
Ee, Bulut genelde görmek istemiyorum. Yani şeyi de merak ediyorum aslında. <laughs> Mesela izleyenlerin de oyun deneyimini merak ediyorum ama e, bir takım ejder ruhunu alıp maçı hala böyle kazanmakta zorlanıyorsa ya da kaybediyorsa genelde bulut ruhunu aldığı için oluyor.
Heh. Bu arada bir ulti kullanıldı yukarıda. Şimdi burada birebir pozisyonda Juzu Medli'ye zor anlar yaşatıyor. Yandan da Kireas gelmek istiyor ama Kireas yaklaşamadı buraya. Muhtemelen buradaki amaç Juzu'nun Medli'yi belli bir cana indirmesi ve Kireas'ın yandan ultiyle destek vermesi şeklinde olacaktı ama ki Kireas'ın bunu çok yaptığını da görmüştük eskiden. Özellikle Closer'ın yaptığı bilinen bir hareket. Graves dönemlerinde, Türkiye dönemlerinde. Ama gerçekleşmedi. Tabii ormanda işler karışıyor yine yukarıda gördüğüm kadarıyla. Burada da Vesty bayağı bir hasar yedi. Ultiden son anda şifayla kaçıyor.
Şifayı kullandı.
Ya muhtemelen hem ultiden kaçmak hem de koridorda biraz daha kalabilmek için kullandı bunu ama şu anda şey...
Oo!
Ohoho! Black ve Spars çok iyi değerlendirdi burada pozisyonu. Yani minyon yokken ve
Ee, Veigar ne duruma gelecek? Ezreal ne duruma gelecek? Önemli olan o.
orta koridorda baskıyı artırdı hemen Aurora cephesi. Çünkü burada güzel bir minyon dalgaları var. Buradan baskı yaratırlarsa Ejder'i de engellemek için bir avantajlar olabilir. Yalnız yandan Jule'un ultisi geliyor. Şimdi Black önde yakalandı.
Fazla oldu.
Çok yüksek bir hasar çıktı. Anında eridi Black orada. Arka tarafta son anda kaçıyor Spars. Diğer tarafta Kiryas'ın da düşüşünü görüyoruz. Şimdi Chosen'ı kovalayan bir Saez. Chosen kronometreyi kullandı ama buradan çıkması mümkün olmayacak. Hemen hasar geldi orada Saez'den. Saez üçüncü skorunu alıyor bu maçta ve her ne kadar Kiryas'ı kaybetmiş olsalar da Ejder için de avantajlı bir konuma geldiler. Bakalım Kiryas'ı bekleyecekler mi yoksa başka bir yerden bir... Evet, ortadan hemen alameti açtı Waste ve orta koridor kulesini isteyecekler. Saez de kendi başına alacak Ejder'i. İki taraftan iki görev.
Black şu ana kadar gayet iyi oynuyordu ama çok çok büyük bir hata yaptı. O kafayı atamazsınız.
Evet.
Yani karşıda Ornn varken, sizi tuta- tutabilecek bir Karma varken, takip edebilecek bir Azir Graves hasarı varken e, ileriye doğru aklı olan <laughs> bir takım dörde beş zorlamıyor zaten bir şeyi.
Bu arada iki ışınlan aynı yere geliyor. Son sayfada geldi ama Saez'den geldiği gibi bir kronometre Saez sıçrayı da attı. Resmen yemlemiş oldu. Resmen bir misaya yaptı burada. Ama bunu ışınlanla yaptı ve iki skor birden. Saez de dördüncü skorunu alıyor.
Çok güzel bir kronometre.
Tam ucundaydı sanki. Yani böyle milimle kaçtı gibi hissettim ben orada. Bu arada kara delik geldi bir kere daha ama yine çok bir işe yaramayacak. Saez yakaladı Bendix'i. Bendix'i Baron'a yem ettiler resmen.
Oo!
Arada kalan bir Medli var ama Medli mi arada kaldı, diğerleri mi? Az kalsın herkes ölecekti.
Yuumi bir ve beş.
Arkadan gelen bir ulti ve bu ultiyle beraber Kireas düştü şimdi.
Oo!
Spars orada tek başına, yine de Baron'u alacak D P.
<laughs> Yuumi çok
Spars. <laughs>
<laughs> Orada bir tane
Tanklığına güvendi ve rakibin bayağı bir yeteneğini harcattı. Şimdi güzel bir kara delik. Absolute hemen kronometreyi kullandı. İçeri giren bir Chosen var. Chosen ultisi de iyi geldi ama destek gelmiyor bir türlü ve hasar çok yüksek D P tarafında.
Oh.
Spars'la birlikte Chosen da veda etti buraya.
Ya kronometre o kadar yemliyor ki herkesi. Ya Bendix bir şekilde tutmaya çalışıyor, yakalamaya çalışıyor ama yok yani olmuyor.
Taşıması gereken isimler Ezreal'la Sett ama e, bunu yapamadılar. Çok erken üstünlük yakaladılar.
Ve üzerine ejderi aldılar. Orada çok büyük bir ivme kazandı zaten D P.
Evet, evet.
İş yolu. Şimdi bir kere D P'nin bir hatasını kovalamaları lazım. Yani hata, onlar hata yapmadan sadece Aurora mükemmel oynayarak bu maçı kazanabilecek gibi gel, gelmiyor bana. Ya mesela burada D P'nin yakalanması vesaire gibi bir şey lazım.
Ki Madly bunu deniyor şu anda.
Deniyor. Bakalım başarılı olacak mı?
Güzel bir ulti bu arada. Saez bir anda ayırdı ikiye takımı. Madly düşecek mi?
Yok, zorladı.
Hayır, önce Chosen düştü yine. Ve Madly'nin de düştüğünü göreceğiz burada. Waste'den geldi skor. Black şimdi sıçrayla beraber uzaklaştı oradan. Dark Passage oyuncuları kovalamaya devam ediyor. Bendix'ten kara delik yerinde tutmayı başardı Juzu'yu. Ama yandan Saez kovalayacak gibi görünüyor. Saez pozisyon bulduğu gibi Black'in üzerine atlayacak sanırım. Şimdi gitti ama Saez çok hasar yedi. Black hasarı çıkarmayı başardı ve Saez'i durdurdu. Black'in bu skoru acaba Baron'u engelleyebilecek mi? Şu an engelleyecek gibi durmuyor.
Ee, ben de sanmıyorum engelleyebileceğini ama onlar da yemlemek istiyor galiba.
Öyle gibi görünüyor. Juzu pozisyon kovaladı şimdi. Juzu'nun ultisi yok. Kara deliğe yakalandı. Hala çoktan çok fazla hasar yese de burada tanklamaya devam ediyor ama Juzu'yu saldılar. Sen öl biz kaçıyoruz dediler. Black de kovalamaya devam ediyor. Bir kere daha yavaşlamaydı Juzu.
Kovalıyorlar.
Şimdi önüne biraz siper geldi ama bir yavaşlatma daha. Juzu'dan bir de kalkan hızlandı orada. Şimdi Waste önde ve Black'ten skor geliyor.
Kovalıyorlar. Onu da kovalayacak.
Waste Juzu'yu da alır. Juzu'yu da alır giderse ama son anda sıçra geldi Juzu'dan. Black kovalamaya devam ediyor. Yakalayabilecek mi Juzu'yu? Black'ten son bir hasar, Juzu yine kaçtı. Acayip bir kovalamaca.
Bu Yuumi farkı ya. Yani Yuumi sağladığı hareket hızıyla, kendi ufak tefek yavaşlatmalarıyla kovalatıyor cidden. Bu başlayabilecekleri Baron değil bu arada.
Bu sefer de Saez'in çok zorlaması Black'in kendini telafi etmesiyle sonuçlandı. Görüşü yok Dark Passage'ın.
Ornn geliyor.
Ulti de gelmek üzere. Juzu'nun ultisinin gelmesine çok az bir süre kaldı ve Aurora hemen bıraktı Baron'u. Ve Kadim Ejderha'ya başladı Saez. Kireas hala dışarıda. Şimdi girdi Çukura yalnız Bendix. Biraz önde kalıp burada kara deliğini sadece Juzu'ya kullandı. Juzu'ya ulti kullandırtmadılar. Arka tarafta Madly şimdi içerideydi. Absolute sıçrayla kaçtı. Madly hala ortada. Bir ulti geliyor Waste'den. Black çok önde kaldı. Black o kronometreden çıktığında hayatta kalabilecek mi? Bunun cevabı şu anda evet. Arada Chosen var yine, çok güzel bir ulti attı ama Saez dağıtıyor burayı.
Oo!
Saez'den iki skor birden.
Dark Passage çok az canlıydı. Ölmeleri işten bile değildi ama Saez yaptı yapacağını.
Absolute'a son otomatik saldırı gelmedi bir türlü Black'ten. Çok az canlı oradan uzaklaşmayı başardı Absolute. Sonrasında zaten kalkan da sağladı takım arkadaşlarına. Ee, yani hayatta kalabilmenin e, faydasını gördü cidden. Ama üzerine hem Azir'in askerleri hem de yine Infernum'la atılan Aphelios ultisi bir anda çok büyük bir alan hasarı çıkardı ve D P'ye takım savaşını kazandırdı zaten. Kadim Ejderha'yı alıyorlar. Üzerlerinde alev ruhu var.
Üstüne bir de alev ruhu. Yani sanki maçta her şey Dark Passage'ın.
E şu an, şu an öyle. Yani bütün görevleri aldılar. Ee, bir tane kule kaptırdılar sadece maç boyunca. O da alt koridorda Black'in tek başına kovaladığı skor sayesinde alınan kule. Ya onun dışında Waste nasıl düşecek hakikaten bilmiyorum. Kanoslamış bile bitirmiş. bir iki otomatik saldırı çıkarsa zaten beş yüz kalkan falan elde edecek herhalde. Baksana şuna.
Heh.
Aphelios'un cambarı inanılmaz seviyede.
Ve ilk inhibitör geldi. İkinciyi mi zorlayacaklar, maçı bitirmeyi mi zorlayacaklar? Şu anda çok güçlü olduklarını düşündükleri için gitmek istiyorlar ama mi...
Ee, başka yerde minyon dalgaları yok bir de. Onu ayarlayabilmiş olsalar büyük bir ihtimalle dönerlerdi.
Evet. Minyon dalgasını temizleme konusunda da iyi bir kompozisyonu var aslında Aurora'nın. Yani Bendix hemen temizleyebiliyor. Black iyi katkı verebiliyor yandan.
Bitirmek istiyorlar.
Yalnız ulti geldi Juzu'dan şimdi. Juzu bu sefer mesafesini koruyarak attı ultiyi arkadan.
Oo!
Yalnız Blake'ten, Blake'in üzerinden gelen bir son sayfa vardı ki o bayağı bir hasar yemelerine yol açtı. Kendileri yedi hasar ve şimdi arkada Chosen düştü. Burada da Madly dört kişinin arasında. Madly dört kişiyi kendine çekti ama o dört kişi de Madly'yi mezara çekti ve arka arkaya gelen skorlardan sonra Dark Passage şimdi maçı bitirmek için oldukça avantajlı. Black hala burayı tutmaya çalışıyor Spars'la birlikte.
Bir de Juzu'dan Umut Söndüren ışınlanı gelecek. Üstüne döndü Baron'la.
Aynen öyle.
Full can.
Geldiği gibi sersemledi.
Işınlanlarla beraber geliyorlar.
Bu arada Black Absolute'u da düşürecek. ikide iki geldi Black'ten. Black arkaya kaçabilecek mi? Üzerinde şimdi koruyucu melek Black çıktığı gibi E atamazsa burada düşecek. E'yi attı ama yine de izin vermiyor Saez ve Dark Passage mevsime zaferle başlıyor. İki mücadelede oldukça uzun sürdü Scarlett. Yani gerçekten beklediğimden daha uzun maçlar oluyor. Ben biraz daha yine geçen mevsimki gibi